Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için doksan adet toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numara çekilişi gerçekleştirecek. İlk çekilen altı şanslı numaradan beşini doğru bilir. Bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. altı, beş, dört, üç, iki ve bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasında doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız altı yüz altmış yedi milyon beş yüz seksen dokuz bin beş yüz kırk dört T L. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, ilk makinemiz doksan adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara yirmi sekiz ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara altmış bir oldu ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara dokuz ve şimdi de dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara kırk üç ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği beşinci şanslı numara var. Beşinci şanslı numara iki oldu ve şimdi de altıncı şanslı numarayı bekliyoruz. Makinemiz tarafından belirlenen altıncı şanslı numara elli dokuz oldu ve evet, ilk makinemiz Joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bakalım Joker numara ne olacak?
Evet, Joker numara yetmiş dört oldu. Evet, ilk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye tekrar bol şans diliyorum. Evet, ikinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numara elli altı. Evet, iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. iki, dokuz, yirmi sekiz, kırk üç, elli dokuz, altmış bir, Joker numara yetmiş dört ve Süperstar numara elli altı. Çekiliş heyetimiz ekranlarda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.